Erdoğan bence İmamoğlu'nu kıskanabilir. Hatta öyle ki kızabilir bazı gelişmelerden dolayı. Neden diyeceksiniz? Bakın yine önemli bir moda dergisi var. Maison Française. Bu bir anket yaptı. Bir dekorasyon dergisi, Fransız dergi ve 2022 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin moda iskelesini, tarihi moda iskelesini restorasyonunu ödüllendirdi. Yapılan restorasyonlar içerisinde dedi en başarılılardan bir tanesidir dedi. İBB'nin yapmış olduğu o tarihi iskelenin restorasyonu. Yani bu gibi haberler de aslında sevgilisini maalesef bir başkasına kaptıran Sayın Erdoğan'ı da çok kızdırıyor. Kızdırıyor ve öfkelendiriyor. Belki de bu öfkesinden dolayı bazı kararlar aldırılmak isteniyor ve aldırılıyor. Yani düşünsenize, bak Özgür gene güzel bir noktaya değindi. Özgür gene çok güzel bir noktaya değindi. Düşünsenize siz büyük büyük köprüler yapıyorsunuz. Büyük büyük yollar yapıyorsunuz. Büyük büyük binalar yapıyorsunuz. Bu iktidarın da özelliği her şeyin büyüğünü yapmak. Yani büyük yaparak övünüyoruz. Adliye binasını bile büyük yaptık diye çok övündük. Dünyanın birincisi, Avrupa'nın üçüncüsü. İçeriğine bakmıyorlar ki. Dışına bakıyorlar sadece. Ne kadar büyük, ne kadar küçük. Büyükse çok iyidir. Her neyse. Burada onlar çok konuşulmuyorken bunun böyle konuşulması Erdoğan'ı gerçekten kızdırıyor diye ben tahmin ediyorum ve üzüyor. Ve belki de asabiyetinin son günlerde ben Erdoğan'ı biraz da asabi görüyorum. Şu asgari ücret konusuna vermiş olduğu cevap bile budur işte. İBB Mirasa Restorasyon Ödülü işte bu dikkatimi çekti. Erdoğan'ı bugünlerde asabi görüyorum. Şu asgari ücrete vermiş olduğu cevap bile, gözlerini gördünüz mü? Ha belki kamera yakın çektiği içindir bilemiyorum ama fal taşı gibi gözlerini açan, yani orada kameralar olmasa gerçekten belki de köpürecek bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Sinirlenen bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Sinirlerini, daha doğrusu sinirli görünmeyi bastıran bir Erdoğan var imajı. Ben öyle en azından bende uyandırdığı imaj o. Belki de yanlış düşünüyor olabilirim burada. Tabii bu haberlerin de Erdoğan'ı kızdırdığını düşünenlerdenim. Bu arada Meral Akşener'e de şöyle de bir bakmak gerekiyor. Belki Meral Akşener'i de kıskanıyor. Yani bu ittifakı bir türlü bozmadı, bir türlü yanına gelmedi diye kıskanıyor Erdoğan. Meral Akşener dün çok sert bir konuşma yaptı. Ben dedi herkesin yanındaydım. Senin yanına da geldim dedi Sayın Erdoğan dedi. Ben zamanında işte Vakit Gazetesi'ne de gittim dedi. Erbakan'ın yanındaydım dedi. Refah Partisi'nin de yanında oldum dedi. Bugün dedi eğer dedi Mansur Yavaş'a bu kafa dedi, aynen cümle şu, yarın da hedefine Mansur Başkan'ı koyarsa bu sefer onun yanında dimdik dururum dedi.
Belki de bu çetin duruşundan dolayı onu da kıskanıyor olabilir. Çünkü gerçekten ön alıyor şu anda Meral Akşener. Yani bak bunu yaparsan ben yine oradayım. Kitleleri de hazır hale getiriyor. Kitleleri de Meral Akşener siyaseten verdiği bu mesajla bakın önümüzdeki günlerde Mansur Başkan'a da bir şey olabilir. Yargı yoluyla bir şey gelebilir. O zaman da harekete geçmeliyim veya harekete geçmeliyiz. Ey toplum gibi bir mesaj da veriyor olabilir. Mansur Yavaş da burada İstanbul'la ilgili şöyle de bir cümlesi var. İstanbul'a çökmenize izin vermeyiz dedi Meral Akşener. Çökme kelimesi burada harbiden enteresan bir kelimeydi. Mansur Yavaş da millet iradesini yok saymalarına izin vermeyeceğiz açıklaması da yaptı. Burada tabii bir de en çok garibime giden olaylardan bir tanesi dün Erdoğan'ın geçmişle ilgili sözleri. Biliyorsunuz dün sanatçılarla bir aradaydı. Ve işte Türkiye kültür ödüllerini verdi. Her yıl yapılıyor ya. Bunlar arasında Ajda Pekkan, ne bileyim Ayla Algan, Tan Sağtürk, Hayrettin Karaman, Erdoğan, tiyatrocu Erdoğan neydi? Ne? Erdoğan <laughs> unuttuk bak ismini. Ya, sizin aklınıza gelir ben söylerim yani tamam. Siz söylersiniz onu. Sizin aklınıza da geliyorsa söyleyin arkadaşlar. İsmi aklıma gelmedi yani <laughs> tamam o kadar enteresan. Bakın lan şöyle bir göstereyim. Ya komedyen ya işte güzel filmleri falan var. Allah Allah aklımıza gelmedi ya. Dünyacı, Türkiye'ce ünlü bir insan. Evet, şimdi orada sana söyledikten sonra ise büyük kinim var Fatih Bey bence demiş. Fatih öyle. Yani ben tanımam Sayın Erdoğan'ı. Kin de beslemem hiçbir insana karşı. Yani ben kindar nesilde hiçbir zaman istemem. Bunu söyleyen Erdoğan. Ben sadece fikirlerimi paylaşıyorum. Kişilik olarak tanımıyorum kendisini ama siyasi zihniyetini benimsemiyorum. Onu söyleyeyim sevgili Fatih. Ve benimsemediğim için zaten eleştiriyorum. Bak şöyle demiş mesela Erdoğan. Biz görevde olduğumuz sürece kimse Türkiye'yi eski baskıcı, yasakçı günlerine döndüremeyecek diye bir <laughs> cümle kurdu Erdoğan. Ha, Yılmaz Erdoğan ya tamam Yılmaz Erdoğan. Pardon özür dilerim Yılmaz Bey kusura bakmayın. Canlı yayında bazen bazı şeyler aklınıza gelmiyor. Böyle bir cümle kurdu. Eski baskıcı, yasakçı günlere Türkiye'yi döndürmeyeceğiz dedi. İnanır mısınız buna? Ben inanmıyorum. Çünkü yasaklarla dolu bir ülkede, engellemelerle dolu bir ülkede gidiyoruz. Sizin düşünceleriniz nedir? Erdoğan gerçekten, Erdoğan AKP'si baskıyı kaldırdı mı ülkede? Yasakları kaldırdı mı? Ve gerçekten özgür müyüz şu anda? Her kesimi kucakladı mı? Veya hiçbir kimseye ayrım yapmadan eşit mesafede mi davrandı? Eşit uygulamalar mı yaptı? Bir gülme geldi bana demiş Cem. Fatih kardeş sen ne düşünüyorsun? Hani az önce beni eleştiriyordun ya sevgili adaşım. Sen ne düşünüyorsun? Erdoğan gerçekten hepimizin özgürlüğünü mü astı? Yoksa ben buradan bu zihniyeti eleştirirken ön yargılı olarak mı eleştiriyorum? Hayal ürünü bir şeyler mi yaratıyorum da eleştiriyorum diye bu soruyu da sorayım. RTÜK'e geçelim. RTÜK belki de.
Peki RTÜK'e geçmeden önce de saatlerimiz tam 12'yi gösteriyor. Az kaldı asgari ücretle ilgili. YouTube'da bizi izliyorsunuz. Katıl butonuyla bizlere destek verebilirsiniz. Abone olabilirsiniz bizlere. Maddi anlamda da destek verebilirsiniz. Beğen butonuyla daha fazla kitlelerin izlemesini sağlayabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Facebook'ta aynı şekilde bizleri izliyorsunuz. TikTok'ta da bizlere her türlü desteği verebilirsiniz. Özgür, bağımsız ve bağlantısız Fatih Portakal TV'de biz gündemi yorumlamaya, sizlerle konuşmaya devam ediyoruz. Erdoğan yeni bildiği için gergin demiş birisi. Olabilir, onun gerginliği de olabilir. Çünkü anket sonuçları onu gösteriyor. Hele ki son bir anket sonucu var. BUPAR yaptı bu anketi. Bu karardan sonra, İmamoğlu kararından sonra yani bu kararı siyasi bulanların oranı %65'in üstünde. Ve haksız olarak görenlerin oranı %70'ler civarında. Bu paranın araştırmasına bakabilirsiniz. Bu da önemli çünkü o kararın sonrasında gelecek anketler CHP'nin bile oyunun belki %24-25'lerden %30'lara çıkacağını gösterecek. İmamoğlu'nun kendi oyunun belki daha fazla yükseğe çıkacağını, işte bunlar Erdoğan'ı tabii gerginleştiriyor. Bir de ülke sorunları var. Bir de ben seçimi kazanır mıyım, kazanamaz mıyım? Kazanamazsam seçim sonrası başıma ne gelebilirin bir gerginliği de vardır. Hepsi üst üste geliyordur zaten. RTÜK dedik, RTÜK'ten devam edelim. İşte Türkiye'de yasakçı zihniyetin veya Türkiye'de engelleyici zihniyetin ya da Türkiye'de ayrıştırıcı zihniyetin bir cezalandırma yöntemi olarak kullandığı araçlardan biri olarak RTÜK'ü görüyorum. RTÜK Başkanı Ebubekir Bey'i defalarca yayına, iki kere yayına çağırdım. İkincisinde cevap vermedi bana. Ebubekir Bey, her zaman kanalımız size açık. Fatih Portakal TV'ye katılabilirsiniz. En son bundan 10 gün önce atmıştım. Cevap vermedi. Ama arzu eder, yazmayacağım zaten bir daha. Yani attığım o mesaja en azından nezaketen bir cevabın verilmesi gerekir. Teşekkür ederim Fatih veya Fatih Bey, katılmak istemiyorum demeniz yeterliydi. Ama benim kanalım her zaman açık ama bundan sonra özel bir davet beklemeyin benden. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Şimdi RTÜK tabii ceza kesiyor muhalif kanallara özellikle. Neden? Çünkü muhalif kanalların yapmış olduğu bazı haberlerin duyulmasını istemiyor ve muhalif kanalları elindeki o yaptırım gücüyle, yani nedir? Para cezası verebiliyor, nedir? İşte buna kapatma cezası verebiliyor, lisans iptaline kadar götürebiliyor. Dün yine masaya yatırıldı bazı kanallar. Bildiğiniz kanallar Halk TV, Tele1 ve Fox. Yani bildiğiniz kanal, başka bir kanal yok ki zaten yani bunu yapın. Gidip de Show TV'ye, Kanal D'ye mi veya A Haber'e mi ceza kesiyor? Yok, onlar olmayacağına göre zaten belli.
Şimdi Ayşenur Aslan, Ayşenur ablayla da uzun yıllar birlikte çalışmış tabii. Onun genel yayın yönetmenliği zamanında ben muhabirdim Kanal D'de. Haberi iyi bilen bir kadındır. Evet, tamam böyle yani çılgınlığı vardır, bağırır eder her şey iyi olsun diye. Çünkü rekabeti de seven bir insandır. Haberin kokusunu da iyi anlar. Uzun yıllardır da ekrana çıkmazdı tabii ama uzun yıllardır artık ekranda ve sözün özünü taşı gediğine koyan insanlardan bir tanesi. Kaybedecek bir şey yok çünkü kendini kanıtlamış bir insan. İddia doğruysa eğer mimiklerinden dolayı RTÜK ceza vermiş. İlhan Bey, CHP'nin üyesi, ha işte burada Ayşenur abla da diyor ki RTÜK Ayşenur Aslan'a mimiklerinden dolayı, terör örgütünü övdüğü mimiklerinden dolayı ceza verdi. Ebubekir Şahin de RTÜK Başkanı, kurulun başkanı da yok öyle bir şey dedi. Yani Ahmet Hakan da bugün yazısında ben açtım konuştum, yok öyle bir şey. Yalan söylüyorlar, dezenformasyon. O yalan bir anda girdiğinde, bu da Ebubekir Bey'in açıklaması mı? Ha tamam. İşte bu paylaşım yapıldığında yalan böyle dağıldı gitti. Ondan sonra İlhan Bey de gelin dedi, kayıtları açıklayalım. Toplantı tutanaklarını açıklayalım dedi. Yani birileri fena yalan söylüyor. Bu da işte İlhan Taşçı'nın açıklaması. Birileri ya İlhan Bey yalan söylüyor ya Ebubekir Bey yalan söylüyor. Birisi fena yalan söylüyor. İşte yalan söyleyen kişi toplumu yanıltıyor. Ya bu yani kutsal metin değil bunlar. Gidersin arkadaş. Evet, bugünkü toplantımızın metni buydu. Al bak Ebubekir Bey sen yalan söylüyorsun. Yalan işte bak neden verdiği ortada. Veya al bak İlhan Bey sen yalan söylüyorsun. Bu tutanaklarda bu var mı? Yok diyebilirsiniz. Toplumu rahatlatabilirsiniz. Toplumu rahatlatmıyorlar şu anda. Sadece geriyorlar şu anda ve iddia mimikler üzerine. Biri var diyor, biri yok diyor. Halk TV'ye o ceza verildi. Para cezası. Tele1'e Emre Kongar'la Merdan Yanardağ'ın programında halkın iradesine darbe dedikleri gerekçesiyle İmamoğlu kararından dolayı ve açıkça programından dolayı iki kere ceza veriyorlar. Bir de Fox'a İlker Karagöz'ün programına Kadıgil çıkıyor. Seren'di değil mi? Sera Kadıgil çıkıyor. Türkiye İşçi Partisi üyesi. Çok da sert konuşan bir kadın. Siyaseti iyi yapan bir kadın. Yani dimdik duran, omurgalı siyaset yapan ve doğru bildiğini de söyleyen bir kadın. O da diyor ki ya Erdoğan sokağa çıksa, fiyatlara baksa utanır mı acaba diye böyle bir soru soruyor. Ve bundan dolayı ceza veriyorlar. Yani bunun neresi cezalık? Bunu anlamak mümkün değil. Yani burada amaç zaten bu tür yayınları yapan, bunu kendim de hissettiğim için geçmişte bu tür yayınları yapan kanalları susturabilmek.